Üretim modern silahları özel izinle ilk kez görüntülendi. Konuşlandırıldıkları yerler gizli tutulan füze ve roket sistemleri Türkiye'nin savunmasında hayati öneme sahip.
46 tam 98, yükseliş 816. Yükseliş 816, hazır.
Hepsi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin caydırıcı güçlerinden. Yıldırım füzesi 150 kilometre uzaklıktaki hedefi vurabiliyor. Birbirinden maharetli uzay teknolojisi ürünü yerli üretim füze ve roket atar sistemleri gün yüzüne çıktı. Aslında bu silahların bulunduğu yerler gizli tutuluyordu. Görüntülenmesi için özel izin alındı. Hepsi yerli üretim ve üstün teknolojik özellikleri var. Füze sistemleri Türkiye'nin vurucu gücünün geldiği noktayı gösteriyor. Karadan karaya atış yapan Yıldırım füzesi 150 kilometre mesafedeki hedefleri vurabiliyor. Üstelik seyyar halde tekerlekli sistem üzerinde gidiyor. Sakarya ise 40 roketi 80 saniyede fırlatıyor. Kilitlendiği hedefleri başarıyla yok ediyor.
46 tam 98, yükseliş 816, hazır.
4 roketle 18 saniyede 100 kilometredeki hedefi vuran kasırgada Türk Silahlı Kuvvetleri'nin vurucu gücüne güç katıyor.